Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Notcoin'in Launchpool ve Jumpstart etkinliklerine nasıl katılabileceğinizi gösteriyor olacağım. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Bildiğiniz üzere notcoin ayın 16'sı itibariyle 3 büyük borsada Bybit, Binance ve OKX'te listeleniyor olacak ve diğer yaklaşık bir 18-20 tane borsada toplamda listeleniyor olacak. Ve bunların arasından OKX ile Binance iki farklı etkinlik düzenliyor. Bunlardan birincisi klasik alışık olduğumuz Binance'ın Launchpool'u, diğeri de OKX'in Jump Start'ı olacak ve buralardan ekstra olarak mining yaparak notcoin kazanmaya devam edebiliyor olacağız. Gördüğünüz gibi ikisinin de başlamasına yaklaşık olarak 20 küsür saat var. Binance akşam saatlerinde başlayacak. OKX'de yarın sabaha doğru başlıyor olacak inşallah. Ve dönüp baktığınızda bunlarla alakalı bilmeniz gereken elbette ki detaylar var. Şimdi bu videoda elimden geldiğince bunları anlatıyor olacağım. Öncelikle Binance üzerinden başlayacağım. Binance'den anlatacağım, sonrasında OKX'e geçiyor olacağız. Binance'e baktığımızda Notcoin'i kazanabilmeniz için iki tane ödül havuzu bulunuyor. Bunlardan birisi BNB havuzu, diğeri de FDUSD havuzu. Yani bu ikisini buraya stake ederek kazanabiliyorsunuz. Ödüllerin yaklaşık %80'lik bir kısmı BNB havuzunda, yani 2.6 milyar. Geriye kalan %20'lik kısmı da FDUSD havuzuna ayrılmış durumda. O da yaklaşık 500 milyona yakın diyebiliriz. Buralara siz elinizde tuttuğunuz BNB'leri veyahut FDUSD'leri stake edebiliyorsunuz. Hangisini stake etmek mantıklı? BNB stake etmek daha mantıklı. Çünkü onun kazandıracağı miktar daha fazla. Fakat burada eğer risk almak istemiyorsanız FDUSD'de stake edebilirsiniz. Risk almaktan kastım ne? Burada siz BNB stake ettiğinizde BNB satın almış oluyorsunuz. Veyahut elinizde BNB tutmuş oluyorsunuz. Dolayısıyla eğer ki BNB'nin fiyatı bir düşüşe geçerse bu sefer elinizdeki BNB tuttuğunuz için hani coin'in fiyatı düşmüş olabiliyor ama hani benim kendi fikrimi söyleyeyim. Ben bugüne kadar BNB'nin öyle çok büyük bir düşüşünü görmedim. Hani en azından bu launch pool'lara başladığımız zamanı esas alacak olursak o zaman BNB 100 dolar 200 dolar falandı. Şu an 500-600 dolarlarda launch pool'a ta ilk başladığımız zamanlar. Dolayısıyla daha doğrusu bu yıl bu Launchpool serüveninin ilk başladığı zamanlar, öyle söyleyeyim. Kanalda videoları var. Orada BNB oldukça düşük. Yani bence BNB stake etmek daha mantıklı. Tabii ki de yatırım tavsiyesi değil, bu size kalmış. Peki BNB nasıl satın alacaksınız? Ben bunu size uygulamalı olarak göstereceğim. Hatta göstermek açısından Binance en son bir 40 dolar atmıştım. Bakalım hesaba yansımış mı o? Şuradan girelim.
Hemen sayfa yüklensin. Evet, sanırsam aynı hesabıma yansımış. Şimdi ne yapacaksınız? Buradan öncelikle Binance'ın ana sitesindeyken BNB satın almak için buradan trade kısmından spot'a geleceksiniz. Spot'a geldikten sonrasında şu arama kısmına BNB diye yazıp BNB USDT paritesine girerek alabiliyor olacaksınız. Ayrıyeten şeye de ulaşmak için ben gene linkleri açıklamaya bırakıyor olacağım ama site üzerinden göstermemde de fayda var diye düşünüyorum. Launchpool sayfası içinde buradan more kısmından Launchpool and Launchpad and Launchpool'a gidince zaten direkt olarak ulaşabiliyor olacaksınız. Şimdi gelelim BNB almaya. Ben dediğim gibi yaklaşık 40 dolarlık bir alacağım. Zaten BNB durmadan ben alıyorum, tutuyorum elimde. Buradan yaklaşık 40 dolar, 40 küsür oldu ama 40 olsun, bir şey olmaz. Buradan Buy BNB dedikten sonrasında zaten direkt olarak limit üzerinden emrimi aldı ve direkt olarak zaten fiyat tuttuğu için emrimi onayladı ve elime şeylerim geldi. Gördüğünüz gibi BNB'lerim geldi. Ondan sonrasında Launchpool sayfasına geri dönüyorum ve satın aldığım BNB'lerin burada görünmesi için sayfayı yeniliyorum. Bu aynı şekilde FDUSD için de geçerli. Hani biz burada BNB aldık. Buraya gelip işte FDUSD diye yazarsanız bu sefer FDUSD almaya gireceksiniz. Ben atıyorum buradan 40 dolar değerinde, yani 40 dolarlık FDUSD alıp da stake edebilirdim ama ben BNB'yi tercih ediyorum dediğim gibi. Ondan sonrasında gördüğünüz gibi bizim buradaki BNB'lerimiz şu an buraya görünür oldu. Ondan sonrasında burada stake edebiliyoruz. Burada stake kısmına tıkladığımızda zaten elimizdeki BNB'ler görünüyor. Burada unutmamanız gereken bir şey var. Eğer sizin BNB'leriniz kazanç cüzdanınızdaysa veyahut BNB'leriniz kilitliyse burada görünmeyecektir. Fakat Launchpool'a otomatik olarak katılacaktır. İşte Binance'ın en sevdiğim özelliklerinden birisi bu. Misal Binance'ın bildiğiniz üzere bir Mega Drop etkinliği var. Yeni başlattı. O da Launchpool benzeri bir şey. Onun için BNB kilitlemenizi istiyordu ve ben elimdeki bütün BNB'leri oraya kilitlemiştim. Yaklaşık 120-130 dolarlık bir BNB vardı bu Binance hesabımda ve kilitlemiştim. Onlar aynı zamanda o anki Renzo'ydu sanırsam. Renzo'nun Launchpool'una da katılmışlardı ve iki taraftan kazanmıştım ben. Şimdi o BNB'ler hala kilitli ayın 26'sına kadar ve hala buradan bana kazandırıyor olacaklar. Şimdi buradan stake etme kısmını da tamamıyla göstereyim size. Elimizdekinin maksimum seçiyoruz ve stake diyoruz. Ondan sonrasında zaten anında direkt Launchpool'a stake etmiş oluyorsunuz. Gördüğünüz gibi buraya geldi ve siz saatlik olarak artık burada notcoin kazanıyor olacaksınız. Tabii ki de Launchpool başladıktan sonrasında farming dönemimizde 3 gün boyunca bunu alıyor olacağız. Peki atıyorum BNB'ye ihtiyacınız oldu. Ne yapacaksınız? Hani atıyorum bu BNB bir şey için lazım oldu size. Buradan redeem diyeceksiniz. Ne kadar ihtiyacınız varsa onu seçeceksiniz. Ben gene maksimum diyeyim göstermek için. Redeem dedikten sonrasında bu BNB sizin anında spot cüzdanınıza geçiyor. Gördüğünüz gibi anında spot cüzdanıma geçti ve ben şu an istersen bunu istediğim yere gönderebilirim. Ve aynı şekilde geri stake de edebilirim. Bunun için herhangi bir sınırlama yok. Bir hata oldu büyük ihtimalle yoğunluktandır. Bunun için herhangi bir sınırlama yok. Ben istediğim kadar buraya stake edip redeem edip stake edip redeem edebilirim. Herhangi bir işlem ücreti de almıyor benden.
Dolayısıyla istediğiniz kadar BNB'yi buraya stake edebilirsiniz. Zaten ihtiyacınız olduğunda geri çekebiliyorsunuz. FDVS de gene aynı mantıkta ve buradan kazandığınız ödüllerini işte saatlik olarak gelip claim edebiliyorsunuz. Claim etmeseniz bile, ki ben genelde etmekle uğraşmıyorum, 3 gün sonrasında Launchpool bittiğinde otomatik olarak sizin spot cüzdanınıza ödülleriniz elinizdeki BNB'lerle beraber aktarılıyor. Binance kısmında aslında anlatacaklarım bu kadar diyebilirim. Ekstra başka anlatabileceğim bir şey yok. Zaten Binance ile alakalı aklınıza takılan bir şey olursa yorumlardan sorabilirsiniz. Binance'ın bu arada bir tane de etkinliği var. Yeni kayıt olan kullanıcılarına 10 dolar değerinde şey veriyor. Ödül veriyor. Bunu almanızda fayda var. Zaten videosuna hem kartları koymuşumdur hem açıklamaya vesaire koymuşumdur. Aynı şekilde Binance kayıt linki vesaire açıklamalarda mevcut. Oradan direkt olarak ulaşabilirsiniz. Şimdi gelelim OKX'e. OKX'te de öncelikle şeyi göstereyim, Jumpstar'ı göstereyim. Jumpstar'a gelmek için burada ana sayfasındayken finans kısmından Jumpstart var. Buradan gelebiliyorsunuz. Aynı şekilde Jumpstar'ına da Notcoin'in blockchain'i olan Ton blockchain'in coin'i olan Ton coin'i stake edebiliyorsunuz. Ton coin içinde burada al sat kısmından spot işlemleri gelip buraya Ton diye arattıktan sonrasında direkt olarak Ton USDT paritesi sizleri karşılıyor. Buradan direkt olarak ulaşabilirsiniz. Ben şimdi buradan göstermek için Ton almayacağım. Zaten az önce Binance'de gösterdiğimin aynı işlemiyle alıyor olacaksınız buradan. Sadece şu kısmı anlatayım. Hani Jumpstart kısmını anlatayım sizlere. Zaten OKX'e kaydınız yoksa açıklamada işlem ücretli bir şekilde kayıt linkini bırakıyor olacağım. Ki büyük ihtimal OKX'in de yeni kullanıcı ödülleri falan vardır diye düşünüyorum. Şimdi burada da aslında mantığı oldukça basit. Burada tek bir ödül havuzu var. 1.2 milyarlık yaklaşık olarak bir ödül havuzu var. Ve buraya siz ton stake ederek kazanabiliyorsunuz. Maksimum 4000 adet ton stake edebiliyorsunuz. Minimumu yok sanırsam. Ve burada etkinlik başladıktan sonrasında stake işlemini yapabiliyor olacaksınız. Ayın o da aynı şekilde 13'üyle başlayacak. Sabah 9'unda başlayacak ve ayın 16'sında saat 9'da bitecek. Zaten sonrasında tokenlar dağıtılacak ve ondan birkaç saat sonrasında da listeleme gerçekleşiyor olacak. Burada da bilmeniz gereken şöyle bir şey var. En azından Binance ile OKX arasında söylemem gereken bir şey var. Binance'in Launchpool'una katılmak OKX'in Jumpstart'ına katılmaktan daha karlı oluyor genelde. Fakat elinizde Toncoin tutuyorsanız ve bunlar OKX'te veya OKX'e aktarabilecek durumdaysa burayı stake etmenizde fayda var. Ekstra kazanmış olursunuz. Ben OKX'in Jumpstart'ına büyük ihtimalle katılmayacağım. Ama Launchpool'a zaten gördüğünüz gibi katıldık. Ki daha fazla şeyde stake edeceğim buraya. BNB vesaire stake edeceğim. Kilitli olanlar otomatik oraya geçecek zaten.
Bu şekilde bu etkinliklere de katılıp daha fazla notcoin kazanabiliyor olacağız. Onun dışında zaten Jumpstart'la alakalı da başka anlatabileceğim bir detay yok. OKX bu kısmı oldukça basit tutmuş diyebilirim. Katılacaksınız ve bu da aynı şekilde 3 gün sürecek ve ödüllerimizi alacağız ve kenarımıza çekileceğiz diyebilirim. Aynı şekilde dediğim gibi elinizde boşta duran ton varsa buraya stake etmenizde fayda var. Şimdi Binance'ın Launchpool'u ve OKX'in Jumpstart'ı hakkında anlatabileceklerim aslında bu kadar. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa zaten yorumlardan sorabilirsiniz. Şimdi gelelim Notcoin ile alakalı son ufak bir gelişme var. Onu da anlatmak istiyorum. Hazır bu videoya bunu ekleyerek devam edelim. Zaten çok büyük bir gelişme değil. Hani sadece söylememde fayda var diye düşünüyorum. Bu kısımda sırasıyla ilerleyelim. Öncelikle listeleme tarihini tekrar hatırlatmışlar bize. Ayın 16'sı olarak söylemişler. Depozit konusunda gördüğünüz gibi Binance, Bybit, OKX ve Telegram cüzdanımıza çekebiliyorduk elimizdeki Notcoin'leri. Zaten dün akşamki videoda bunları anlatmıştım. Bu çekimler listeleme ile beraber hesabınıza yansıyacak diyor ve çekim talebinizi ayın 13'üne kadar, yani yarına kadar vermeniz gerekiyor diyor. Ondan sonrasında stake etme olayı var. Zaten dün bunu detaylı bir şekilde anlatmıştım. İşte stake ettiğinizde avantaj kazanacaksınız falan. Bu unsurlar kısmı konusunda da bir açıklama yapmışlar. Shardfi ile bir anlaşma yapmışlar. İşte elinizdeki VNAT'ları direkt olarak NAT'a çevirebiliyor olacakmışsınız. Bunu da bilmenizde fayda var. Hani soran arkadaşlar vardı. Direkt olarak listeleme ile beraber çevirme ekranı açılacak ve çevirdikten sonrasında tekrardan borsalara veya cüzdanınıza vesaire çekebiliyor olacaksınız. Bu da çok önemli bir şey. Bu yüzden bunu anlatmama gerek yok. Şu kısmı göstermek istiyorum. Burada şu an yazılar geliyor. Bunu yazılar gelmeden nasıl gösterebilirim hiç bilmiyorum. Artık kendiniz görün bu şekilde. Gördüğünüz gibi işte Notcoin'e girdiğiniz için saatlik 5 tane Notcoin size kazandıracakmış burada. Ekstra misal elinizde 2879 tane olduğu için daha doğrusu pardon gold seviyesinde olduğunuz için günlük şu kadar kazanacak mısınız? Aşağıda misal Ton'daki DeFi'yi keşfet diye bir görev var ve size 5 tane Notcoin kazandırıyor saatlik. Altta başka bir görev var. Bu şekilde kazanabiliyorsunuz. Bunu da bilmenizde fayda var. Yani dün göstermiştim bildiğiniz üzere işte stake ettikten sonra avantajlarımız olacak diye. Ha, o yazı gitti. Şey yapınca tekrar geldi. İşte o stake edince avantajlarımız olacak diye, aynı şekilde buradan daha fazla not kazanabilme şansımız da olacak diye, işte bu kazanma yöntemleri bu şekilde olacakmış. Bunu da görmenizde bilmenizde fayda var. Zaten şuradan OKX hazırlamıştı, göstereyim. Aynen tokenomics'i var burada. %78'lik bir kısmı bizlere dağıtılacak. Airdrop olarak zaten ilk aşamada alacağız. %20'lik bir kısmı yaklaşık olarak bizim bu işte sonradan kazanmamız için ayrılmış. Geriye kalanı da Jumpstart'a ayrılmış olarak gösteriyor. Fakat burada şey de var. Binance'ten de bakınca biraz farklı gösteriyor tokenomics'in. Hani çok önemli değil. Biz yaklaşık olarak rakamları alalım yeter bizim için. Yani yaklaşık olarak baktığınızda %80'lik bir kısmı bize airdrop olarak verecek. %20'lik bir kısmı da Sonradan dağıtım için ayrılmış. İşte bir miktarda büyük ihtimalle o %80'den kendi paylarına düşen bir kısmı da işte Jumpstart'a ve Launchpool'a ayırmışlar diye düşünüyorum. Genel olarak aslında bu videoda anlatacaklarım bu kadar diyebilirim. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya Telegram sohbet kanalımızdan bana ulaşabilirsiniz. Zaten bütün linkleri açıklamaya bırakıyor olacağım. Oradan direkt olarak ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.